Ve Edirne Milletvekilimiz Sayın Ahmet Baran Yazgan'la birlikte 2 gündür ziyaretler gerçekleştiriyoruz. Hem Bitlis Cezaevinde hem Silivri Cezaevinde başta Cumhurbaşkanı'na hakaret ettikleri gerekçesiyle tutuklanan 9 genç arkadaşımız olmak üzere bugün Silivri Cezaevinde yatan ve dün tahliye olan Can Atalay, Ahmet Özer, Selçuk Kozağaçlı, Tayfun Kahraman ve Osman Kavala'yı ziyaret ettik. Dün Nasuh Mahruki'yi ziyaret etmiştik. Ziyaretimizden birkaç saat sonra Sayın Mahruki ne mutlu ki tahliye oldu. Burada cezaevinde bizim milletvekilleri olarak gördüğümüz Türkiye'deki kamuoyunun gördüğünden farklı değil. Gözdağı vatandaşa, ses edene ceza. Gözdağı vatandaşa, ses edene ceza, Erdoğan'a dokunma, iktidara dokunma, YSK'ya dokunma şeklinde ilerleyen bir sistem var. Bu herkesin malumu. Bu Silivri Cezaevi kampüsü veya Marmara Cezaevi kampüsüne günde yaklaşık 150 kişi geliyor. Yaklaşık 15 kişi de tahliye oluyor. Aslında bu da Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu özetliyor. Öğrenciye, asgari ücretliye, emekliye, madenciye, çiftçiye bir mesaj veriliyor. Bu mesaj da şu: sakın ola sakın sesini çıkartma deniyor. Cezaevine bir slogan, cezaevine bir tweet, cezaevine bir eleştiri kadar yakınsın mesajını vermek istiyorlar. Ancak biz Türkiye'de simge haline gelmiş bu cezaevinin önünden tüm kamuoyuna sesleniyoruz. Güzel günlere, özgürlüğe ve umuda bir adım yakınız. Önce ziyaret ettiğimiz yol arkadaşlarımızdan başlamak isterim. Sayın Tayfun Kahraman'ı ziyaret ettik. Dün Vera, kızı Vera da ziyaret etmiş Tayfun'u, arkadaşımızı ve Vera ile Tayfun'un çok hüzünlü bir şekilde bir kez daha ayrıldığını, Vera'nın babasından ayrılmak istemediğini duyduk. Bu gerçekten bizim içimizi parçaladı. Vera için de en az diğer tutsaklar kadar üzgünüz. Can Atalay tıpkı bizler gibi milletvekili. Can Atalay da Hatay halkının oylarıyla seçildi. Can Atalay'ın bugün cezaevinde değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olması için kararlar var, yargı kararları var. Ama maalesef Can arkadaşımız da burada cezaevinde. Ahmet Özer Belediye Başkanımız, Esenyurt halkının, Türkiye'nin en büyük ilçesinin belediye başkanı, Esenyurt halkının iradesiyle seçildi, göreve geldi. Birçok projeye başlamıştı. İktidar Partisi ihtiyaç duyduğunda Ahmet Hoca'nın birikimlerinden, deneyimlerinden yararlanıyordu. Esenyurt halkı da Ahmet Hoca'nın Profesör Ahmet Özer'in hizmetlerinden istifade ederken maalesef kendisi bir gece yarısı operasyonuyla yatağından apar topar kaldırılarak götürüldü ve o da bir hukuksuzluğa karşı mücadele ediyor burada. Osman Kavala'ya karşı olan öfkeyi, kini, bitmek tükenmek bilmeyen öfkeyi, kini kimsenin bugüne kadar anladığı yok maalesef. Selçuk Kozağaçlı da hukukçu bir dostumuz ama hukuksuzluğun en büyük muhataplarından bir tanesi de maalesef Selçuk Kozağaçlı oluyor. Hukukun ekmek olduğunu, hukukun aş olduğunu, hukukun vatandaşımızın cebindeki para olduğunu artık Türkiye'de herkes biliyor. Ancak bu hukuksuzluğu yaparak vatandaşın ekmeğine, tenceresine, tavasına kan doğrayanların bugün anayasa yapma arzularının da ne kadar manasız olduğunu görüyoruz. Değerli arkadaşlar, 9 arkadaşımız, 9 genç kardeşimiz bir protesto eyleminde bulundu. Bu protesto eylemini anayasanın 34. maddesine dayanarak yaptılar. Gösteri yapmak, protesto yapmak, yürüyüş yapmak anayasal bir hak aslına bakarsanız. Ama bu 9 arkadaşımızın ikisi bugün Metris cezaevinde, 7'si de Silivri'de cezaevinde maalesef. Kendilerini ziyaret ettik. Bu 9 arkadaşımızın içinde öğrenci olan var. Mücahit Özel öğrenci. Emre Tekinkaya ihracat uzmanı ve akademisyen. Gülşah Eldemir Türkiye'nin sayılı yapay zeka uzmanlarından bir tanesi. Cemile Akça medya iletişim uzmanı. Çile Uğur bir tekstil işçisi, bir kızı var. Hakim olmak isteyen 12 yaşında bir kızı var ve o kızını emeğiyle büyütüyor. Şeyma Yıldırım İngiliz dili ve edebiyatı okumuş, ailesiyle birlikte, kız kardeşi ve annesiyle birlikte bir kadın girişimi olan bir esnaf. Senai Küçük hukukçu, stajyer avukat. Fatma Dilara Gezmişoğlu matematik öğretmeni ve yine ziyaret ettiğimiz Fadime Merve Erdem burada cezaevinde yatıyorlar. Bu eylemi yapan arkadaşlar birbirleriyle tanışmıyorlar. Nereden? İşte eylemlerden birbirlerine karşı bir göz aşinalıkları var. Bunun dışında birbirlerinden habersizler. Ancak bir duyarlılık, bir vicdan, bir bilinç onları o gün orada bir araya getirmiş. Değerli basın mensupları, arkadaşlarımızla konuştuk. Hepsiyle uzun uzun görüşmeler yaptık. Ben söylediklerini size aktarmak isterim. Arkadaşlarımız diyor ki teröre, zulme ve adaletsizliğe karşıyız.
Karınca misali mücadele ediyoruz. Bu mücadelemiz sonuca ulaşır, ulaşmaz. Ancak bizim nereye gittiğimiz, ne yöne gittiğimiz, ne yana varmak istediğimiz belli olsun istiyoruz. Susulacak zaman olmadığının altını çiziyorlar. Dünyadaki hukuksuzluk gömleğinin bugün de kendilerine giydirildiğini, bundan önce başkalarına giydirildiğini, bundan sonra da başka birilerine giydirilebileceğini ama bu hukuksuzluğa karşı durmadan mücadele edeceklerini söylüyorlar. 57 Müslüman ülke nasıl bir olup da bir Müslüman ülkeye sahip çıkamaz sorusunun cevabını arıyorlar. Yine içerideki arkadaşlarımızla görüşmemizin özetinde çıkartacağımız sonuç şu: bir samimiyet sorunu olduğunu söylüyorlar. Nedir bu samimiyet sorunu? Hükümetin eylemleriyle söylemlerinin birbirini tutmadığını ifade ediyorlar. Gerçekten de öyle. Aslına bakarsanız bu arkadaşlarımızın söylemleriyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve iktidarın söylemleri arasında bir farklılık yok. Farklılıklar aynı, benzer. Ancak eyleme iş geldiğinde bu arkadaşlarımız bir eylem koyabiliyorlar ama iktidar partisi herhangi bir reaksiyon gösteremiyor. Acılar aynı, mazlumlar aynı, zalimler aynı, düşünceler aynı, görüşler ayrı ama birileri sarayda, birileri mapusta maalesef. Hakla batılın savaşı olduğuna inanıyoruz dediler. İyilikle kötülüğün savaşı olduğuna inanıyoruz. Bu dünya fani, geçici bir dünya. Biz de bu dünyada, geçici dünyada, fani dünyada nerede durduğumuzu, iyilikle kötülük arasında, hakla batılın arasında nerede durduğumuzu herkese göstermek istiyoruz dediler. Gözaltına alındıkları günden bugüne kadar verilen mücadelenin Türkiye'deki insanlara karşı, yurttaşlarımıza karşı umudu büyüttüğünün altını çizdiler. Yalnız olmadığımızı gördük dediler. Hukuksuzluğa karşı mücadele paydasının genişliğinden son derece mutlu arkadaşlarımız ve herkese çok teşekkür ediyorlar. Uyuyanları uyandırmaya bir uyanık yeter sözünün altını çizdiler. Gerçekten de buna katılmamak mümkün değil. Uyuyanları uyandırmaya bir uyanık yeter. Yastığa başımızı koyduğumuz yastık rahat olmayabilir ama biz başımızı yastığa rahat koyuyoruz. Çünkü mazlumlar için mücadele ediyoruz dediler. Altını çizdikleri soru çok makul, çok anlaşılır. Biz SOCAR'ı hedef aldık ve SOCAR'ın CEO'sunun orada konuşmasını istemedik.
Ancak bunu Erdoğan'a karşı yapılmış bir hakaret olarak gösterdiler. Kim bundan nasıl bir anlam çıkarttı veya Erdoğan'ın çevresi, Türkiye'deki yargı sistemi Erdoğan'ı nasıl algılıyor? Bunun da sorulması gerektiğini söylediler. SOCAR'ın CEO'sunun konuşmasının iptal edilmesi dahi bizim mücadelemizde haklı olduğumuzu gösteriyor ve bizim mücadele azmimizi arttırıyor. Bundan büyük mutluluk duyduk dediler. Düşünceleri bu şekilde. Bir de işin fiziki boyutu var. Bunu da sizlerle paylaşmak isteriz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Nasuh Mahruki bir tweet attı. Tweet'i attıktan yarım saat sonra karar çıktı. 2 saat sonra da evinde gözaltında alındı ve soluğu cezaevinde aldı. Demek ki Türkiye'de işler istendiği zaman hızlı yürüyebiliyor. Ancak Vatan Emniyet'te ve burada bu cezaevinde maalesef işler istenildiği kadar hızlı yürümemiş. Bu arkadaşlarımız 4 gün Vatan Emniyetinde kaldılar. Vatan Emniyetinde gördükleri muamele son derece rahatsız edici. Buraya getirildikten sonra da 24 saat koğuşa yerleşmeleri sürmüş değerli arkadaşlar. Yani 7 genç arkadaş buraya geliyor, ikisi Metris'e gidiyor. Silivri'ye gelenlerin koğuşuna yerleşmesi 24 saat sürüyor. Bu arada altını çizeyim, Metris'teki arkadaşlarımızın koşulları daha kötü durumda. 16 saat açlık ve susuzluk var arkadaşlar. Bu işkencedir. Bakın birinin 16 saat aç bırakılması, susuz bırakılması, kahvaltı verilmemesi, verildiği zaman da bunun insani koşullara aykırı olması bir işkencedir. Otobüsün içine alındıklarında yine otobüsün içinde ekmek var, yine su var, yine bunlar verilmemiş ve ayrıca kahvaltı verildiğine dair de yazı imzalatılmaya çalışılmış. Bunlar hepsi takibimiz altında. İlaçları olan arkadaşların zorlandığı zamanlar var. Ayrıca biz kendimiz de gördük, arkadaşların ellerinde darp izleri var. Bunu da kamuoyunun bilgisine sunuyoruz. Daha sonra buraya geldiklerinde gece 3 saatlerinde kamuoyunun da dikkatine yansıyan bir konu var. Arkadaşlarımızın feraceleri, başörtüleri, şallarının kesilmesi durumu. Bakın değerli arkadaşlar, bu kabul edilebilir bir durum değil. Başörtüsü takan olur, takmayan olur. Buna saygı gösterilmesi tarihsel açıdan bizim iktidar partisine göstermemiz, öğretmemiz gereken bir durum. Özgürlükleri savunmamız bakımından. Ama bunlar bunu hep reddettiler. Bugün burada bir cezaevinde 3 personel bu işe meylediyorsa birilerinden cesaret alıyor, cesaret buluyor demektir. Neymiş? Şallar uzunmuş, şallarla kendilerini asabilirlermiş. Bunun için kesilmesi gerekiyormuş. Ya başınızdaki örtüyü çıkartacak, 3 kişinin üstüne atmak da doğru değil.
O üç kişinin açığa alınması doğru. Ancak o üç kişiye bu cesareti veren sistemin sorgulanmaması da doğru değil. Sistemin sorgulanması, idari yapının sorgulanması, o üç arkadaşın bu konuyla ilgili soruşturma altına alınması gerekir. Bunların herhangi birini tek başına yapmak yetersizdir. Başörtülü bir kadın hakim, başörtülü genç kardeşlerimizi cezaevine gönderiyor. Başörtülü bir hakimin gönderdiği, cezaevine gönderdiği başörtülü genç arkadaşlarımızın başörtüsü kesiliyor. Türkiye'de maalesef sistem bu duruma gelmiş durumda. Arkadaşlarımız söylediler. Biz eğer Dilan Polat olsaydık şimdi çoktan çıkmış ve video çekiyor olurduk dediler. Ama biz buradan çıkarız, söyleyeceklerimizi söylemeye devam ederiz dediler. Gerçekten Filistin davası uğruna mücadele eden genç arkadaşlarımızın bir Dilan Polat kıyaslamasıyla haksızlığa uğradıklarını ifade etmeye çalışmaları da büyük bir zulüm, büyük bir haksızlıktır. Cezaevinde boykot ürünleri var değerli arkadaşlar. Özellikle hijyen ürünlerinde Filistin davasına gönül vermiş insanların biz kullanmıyoruz dedikleri boykot ürünlerine mecbur bırakılması akla ziyan bir şeydir. Hijyen mi vicdan mı konusunda biz vicdanımızı seçiyoruz. Hijyenden vazgeçiyoruz. Ölürüz, bu ürünleri yine kullanmayız diyor o arkadaşlarımız. Yine nezarethaneye girdiklerinde uzun süre kabanları verilmemiş. Bunun için hasta olan bir arkadaşımız vardı. Onu gördük. Bazı koğuşlarda C3 koğuşundaydı. Koğuş kapısı yok, tuvalet kapısı yok ve avludan orası gözüküyor. Çöp poşetinden perde yapmaya çalışmışlar. Revir için, psikolog için, hijyen malzemeleri için verilen dilekçelere zamanında cevap verilmemiş. Kendimizi tutsak hissetmiyoruz. Filistin'deki mazlum halk için mücadeleye devam edeceğiz. Ezilen halklar için mücadeleye devam edeceğiz. Filistin özgürleşirse ancak diğer halklar özgürleşebilir diyorlar. Arkadaşlarımızdan dışarıya, ailelerine, onları sevenlere, Filistin davasına gönül verenlere çokça selam getirdik. Biz de Muğla Milletvekilimiz Sayın Gizem Özcan, İstanbul Milletvekilimiz Sayın Ali Gökçek ve Edirne Milletvekilimiz Sayın Ahmet Baran Yazgan'la birlikte bugün, dün ve bugün olduğu gibi bundan sonra da süreçleri takip edeceğiz. Kara Osmanoğlu'nun çok güzel bir dizesi var. Diyor ki ekmek aş gecikebilir, temele taş bulmak gecikebilir, devlete baş bulmak gecikebilir, adalet gecikmez, tez verilmeli. Tez adalet diliyoruz. Zulm ile abad olmaya çalışanların ahirlerinin berbat olacağını, zulm ile abad olmaya çalışanların tekrar hatırlatıyor. Sizlere teşekkür ediyoruz.
Umut Akdoğan Ankara Milletvekili.
İn.
Kaç dakika?